Merhaba, Spor Bilimleri Fakültesi Dekan Yardımcısı Canan Sayın Temur ben. Eski bir lisans öğrencimiz, şimdi ise yüksek lisans öğrencimiz ve araştırma görevlimiz olarak Seyfullah Çelik'e soruyoruz. Neden AYBÜ Spor Bilimleri Fakültesi?
Her türlü fırsat eşitliği sağlayarak öğrenci odaklı bir eğitime sahip olduğu için AYBÜ Spor Bilimleri Fakültesi diyorum.
Güzel cevap. Kimse merkezi yerde olduğu için demiyor, görüyorsunuz. Bir de doktor öğrencimizden alalım.
Her türlü altyapı ve akademik noktada ilerleyebilmemiz için AYBÜ Spor Bilimleri.
Merkezi konumu ve rahat ulaşım olanaklarına sahip olduğu için AYBÜ.
Merhaba arkadaşlar, ben Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Spor Yöneticiliği 3. sınıf öğrencisi İlayda Leman Coşkun. Akademik kadrosu ve tesis olanaklarının gelişmişliği sayesinde benim AYBÜ'yü tercih etmemdeki en büyük nedenlerinden biri oldu. Biz hukuk, pazarlama, muhasebe gibi genel dersleri, sonra bunların spor ilişkilerini inceleyen dersler alıyoruz. Bunun yanı sıra spor eğitiminin teorik ve uygulamalı olarak bilimsel temellere dayandırarak derslerimizi de almaktayız. Kişinin ilgi alanına yönelik takım sporları, doğa sporları, bireysel sporlar gibi alan seçmeli derslerimiz de bulunmaktadır. Bölümümüzün aktifliğinin en temel nedenlerinden biri her türlü iletişime açık olmamız, eğitim kadromuz ve derslerde yapmış olduğumuz organizasyonlardan kaynaklanıyor. AYBÜ ailesi olarak sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Merhaba, ben Samet Özcan. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Aktif olarak futbol oynuyorum. Bunun yanı sıra yüzme ve futbol antrenörlüğü yapıyorum. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ni tercih etme sebeplerinden biri olan spor ve akademik açıdan yüksek başarıların olmasıdır. Hepinizi aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Merhaba, ben Yaren Karadoğan. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Spor Yöneticiliği Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda voleybol oynuyorum ve fitness antrenörüyüm. Okulumuz spor turnuvalarında her zaman her branşta finallere kalıyor. Ve bu okulumuzun spor alanında çok başarılı olduğunu gösteriyor. Ayrıca akademik kadromuz açısından bana katkı sağlayabileceğini düşündüğüm için de AYBÜ'yü tercih ettim. Okulumuzda 2 adet çok amaçlı kapalı spor salonumuz bulunmakta. Bunun yanında fitness salonları ve jimnastik salonumuz bulunuyor. AYBÜ sizlere okurken hem kendinizi geliştirip hem de spor alanında yükselebileceğiniz fırsatlar tanıyor. Hadi siz de bize katılın. AYBÜ gençler olarak yeni nesillere umut olalım.